Size bir müjde vereyim hemşerilerim. Çok büyük müjde. Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı üçe gidiyor, üçe. İnandık, sizler inandınız. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, gönüllü çalışanlarımız hepsi inandı. on altı ilçe başkanım, belde başkanlarım, belediye başkanlarım inandı. Bu zafere il başkanım, merkez ilçe başkanım, eski belediye başkanlarımız, eski milletvekillerimiz inandı. Siz de inanın, ben inanıyorum. Giresun kazanacak, Türkiye kazanacak. yirmi bir yıllık zulüm bitecek. Ülkemde güneş yeniden doğacak. Baharlar gelecek. Çocuklarımız mutlu olacak. İnsanlar kucaklaşacak. Türkiye kazanacak, Türkiye. Bu gece uyumak yok. Eşini dostunu arayacaksın. Cep telefondan aranmayan bir kişi kalmayacak. Bunlara tarihin farkını atacağız. Giresun'a zafer kazandıracağız, zafer. Giresun susadı. Giresun susadı. Artık yeter diyor. Değişim istiyor. İnanıyoruz hep beraber, değil mi? Hep beraber kazanacağız. Çocuklarımız kazanacak. Torunlarımız kazanacak. Giresun kazanacak. Giresun. Kazanacak mıyız? Olmadı. Kazanacak mıyız? Kazanacak mıyız Giresun? Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Evet, şimdi öncelikle tabii milletvekili adayımız Elvan Işık Gezmiş'e mikrofonu vermeden önce buradan rahmetle, minnetle anacak olduğumuz bir büyüğümüz var. Ben de kendisiyle tanışma imkanı bulmuştum. Eski belediye başkanımız ve eski milletvekilimiz Elvan Işık Gezmiş'in de babası Mehmet Işık büyüğümüzü burada saygıyla, minnetle bir kez daha anıyorum. Ve şimdi yeni milletvekilimiz Elvan Işık Gezmiş'e veriyorum mikrofonu. Buyurun Sayın Vekilim.
Kıymetli ablalarım, abilerim, ülkemizin Teminatı kıymetli gençler, benim büyük ve güzel ailem. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük ve güzel ailem diyorum çünkü ben sizin evladınızım. Bu şehirde büyüdüm, bu şehirde okudum, bu şehrin sokaklarında dolaştım. Ben bu şehrin her şeyini biliyorum. Biz biriz, birlikteyiz. Gençler, genç arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bugün bir yolculuğa çıktık sevgili Giresunlu dostlarım. Bugün Ankara'ya bir meclis yolculuğuna çıktık. Giresun'umuzun verilmeyen haklarını almak için, hak, hukuk, adalet için evlatlarımız bu ülkeden göç etmesin, mutluluk içinde, huzur içinde yaşasın diye çıktık bu yolculuğa. Sevgili dostlarım, inanın yarın iktidarız. Yarın hep birlikte omuz omuza kadın erkek genç yaşlı iktidara yürüyoruz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Şimdi sesimizi hep birlikte Ankara'ya yolluyoruz. Haydi hep beraber. Her şey, her şey, her şey başaracağız. Saygılarımla.
Evet, saygıdeğer hemşehrilerimiz, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şöyle vekillerimiz